Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ee, evet, bunda ölmüştüm. Bu yüzden bu dünyayı siliyorum. Hemen başlayalım. Ben dünyanın ismini koyarken siz de lütfen videoma like atın ve yorum atın. Ee, çünkü bunlar videoyu öne çıkarıyor ve ben de daha fazla etkileşim alıyorum. Evet, hardcore modda açacağız dünyayı. Bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ay, kanalıma abone olun lütfen. Bir de kanalımın bildirimlerini de açarsanız zil sesiyle birlikte yeni attığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. O zaman videomuza başlayalım. Çoğunlukla Minecraft içer- içerikleriyle geleceğim. Yani ama Minecraft'tan başka oyunlar da çekebilirim. Evet, şöyle alalım. İnşallah sesim size iyi geliyordur. Yani şöyle tak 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 tak. Bu taktiği Adal'dan öğrendim. Bu sayede iki kere uğraşmıyorum. Şöyle. Abi ne yapıyorum? Şöyle. Eski speedruncılardan kim kaldı be? Aile ah le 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 le. İnşallah hızlı oynarım. Sıkılmazsınız. Evet. Yani neredeyse kırkıncı saniyede taş devri. Bence çok da yavaş değil. Evet. Kazalım. Bu arada benim en sevmediğim biyom kar biyomu. Çünkü e, neredeyse o biyomda hiçbir şey yok ve o biyomda e, şöyle kara batabiliyoruz ya oyunun gerçekçiliğinden dolayı. O benim hiç hoşuma gitmiyor. Bu yüzden kar biyomunda doğunca sinir krizi geçiriyorum. Ama mesela yanında bunun şimdi normal benim en sevdiğim biyom vardı. Ha, bu arada benim en sevdiğim biyom ee, o şu normal yeşilli biyom. Evet, çubukları kaldıralım. O çubuklar çok alakasız oldu. Şöyle evet. Bir tane taş da kaldı. Şimdi birazcık keşif yapalım. Heh, evet, şuraya girelim. Kömür lazım olur. Evet. Zombi baba prosesi geldi.
Hedefim elli veya yüz k abone olmak, yani bin. Diğerlerinden başka altmış yetmiş abone de olsam olur. Yani bin iki bin abone falan çok iyi benim için. Çünkü ben e, birçok YouTube denemesi yaptım. Hepsinde başarısız oldum. Yani hepsinde sadece tanıdıklarım abone oldu. Sadece bir tanesinde dört yüz aboneye çıktım. O kadar. Ondan sonra tabii ki o hesabı küçükken açmıştım. O yüzden hesap estela oldu bir anda. Şu an yani o, o hesap nerede, şifresini falan hiç bilmiyorum. Abi yok. Ben orada değil de şurada meşalemi yapayım. Sonra bakarız. Abi mouse'umun şarjı bitiyor. Bu yüzden arada donmalar olabilir. Hmm. Abi ilk bölümden ölmesek iyi. Aa, tipe bak. Abi! <laughs> Hayır. Hayır. Abi nasıl ya? Ben elime niye baltayı almadım ki? Evet arkadaşlar. Abi baga girdi, aşağı iniyor. Ha yok. Başka bir şeyden dolayıymış. Hemen yukarı çıkalım. Abi hayır. Neyse. İlk elin günah almaz. Bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ay, kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman ne diyoruz? Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.